Herkese Dubai'den selam. Eğitim danışmanınız Turan ben. English Path Dubai'yi ziyarete geldik. Size okul ziyaretinden önce biraz buradaki sosyal ortamdan bahsetmek istiyorum. Burada bir educational hub kurmuşlar arkadaşlar. Birçok üniversite ve enstitü burada buluşmuş. Karşılıklı binalar ve arkada da teknoloji şirketleri var. Huawei ve Samsung gibi şirketlerin head ofislerini gördüm. <clears throat> Buradan şehir merkezine ulaşım da çok kolay. Kameranın açısında şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok kısa sürede marina bölgesine buradan trenle gidebiliyorsunuz. 10 dakika kadar yürümeniz gerekiyor. Araç kiralayacaklar ya da öğrenci olduktan sonra araç satın alabiliyorsunuz. Araç satın alacaklar buranın otoparkına kullanamıyorlar. Şöyle okulun çevresinde otopark zonları var arkadaşlar. Burada coin ödeme yapabiliyorsunuz ya da WhatsApp uygulamasını WhatsApp'tan mesaj atarak ya da SMS atarak kredi kartınızı tanımlayarak buradan ödeme yapıp ticket almanız gerekiyor. Eğer parking zone'a park edip herhangi bir ödeme yapmazsanız 200 dinar bunun cezası varmış arkadaşlar. Biz de yeni öğrendik. Burada tanıştığımız Hintli bir arkadaşımız bize yardımcı oldu. Sağ tarafında Middlesex University var. Gösterebilirsin Sercan. Onun yanında hemen bir üniversite daha var. Biz şimdi GBS'e bağlı English Path Dil Okulu'nu ziyarete gidiyoruz. Burada Samatha Hanım bize okulu gösterecek. Burada size sınıfları, kütüphaneyi, okulun sosyal ortamlarını, bunların haricinde öğrenciler nerede sosyalleşiyor, nasıl eğitimler alıyorlar, bunlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Gelin birlikte içeri gidelim. English Path Dubai'den herkese tekrardan selam. İçeride şu an sınıfta bir organizasyon var. Ruslar, Kolombiyalılar, Türkler yemeklerini tanıtıyorlar. Kültürel bir etkinlik var. Bize de denk geldi. Gelin birlikte dilerseniz sınıfın içine göz atalım. Burada Rusya masası var.
Burada Türk öğrenciler bir masa yapmışlar. Osmanlı'yı ve bizim kültürümüzü tanıtıyorlar. Türk kültürünü tanıtıyorlar. Yemekler yapmışlar. Çini sanatı ile ilgili görseller yapmışlar. Hello.
Four different areas, the Sierra of Ecuador.
Okay.
We have the main city, which is this one. We have Ambato, and it's another city. We have the Cotopaxi, Quilotoa, and so many areas that you can visit.
Okay.
We also export flowers,
How long does it take Dubai to Colombia by plane?
but by plane, 1 hour 30.
By plane.
Ecuador from Colombia, you say?
Ecuador from this is Ecuador?
This is Ecuador.
Oh, okay. I thought it is Colombia. Sorry.
No, and this is the coast of Ecuador, where I'm from.
Okay.
So this is Guayaquil.
Wonderful city.
It's one of the principal cities. This is the Orca, and we have a lot of these in our sea. Also, this is Manta, is the place where I'm born. It's a very beautiful city. And this is the sombrero paja toquilla. Is this one?
Can I?
Yes, of course.
What was the name?
Sombrero de paja toquilla. It's handmade Ecuador.
Nasıl oldum Sercan? Thank you.
Yes. And also we export shrimp, green banana, banana, and cacao. And our cacao, in Switzerland, they made the chocolates with our cacao.
Yes. Thank you so much for information you're sharing with us.
And this is the typical clothes from Manabi.
You look so beautiful. <laughs> Thank you. Thank you. Türk masasındayız. <laughs> Zeynep Hanım Türk mutfağını, Çini sanatını ve Osmanlı'da fashion, modayı öğrencilere anlatıyor şimdi. Neler yapıyorsunuz burada?
Şu an Türk sanatı, işte gezilecek yerleri, turistik yerleri ve geleneksel kıyafetlerimizi hazırladık, sunumlarımızı öğrencilere onu anlatmaya çalışıyoruz.
Yemekleri siz mi yaptınız?
Yok, yemekleri ben yapmadım, <laughs> hayır. Haberim yok kim yaptı ama çok güzel görünüyor. Burada özlemiştik Türk yemeklerini. Evet.
Peki bir şey sorabilir miyim yemek derken? Burada <clears throat> Türkiye'de özlediğiniz, burada mutfağa gidip, markete gidip yemek yaptığınızda aynı tadı yakalayabiliyor musunuz?
Benim daha ikinci haftam burada.
Öyle mi?
Ben çok yeniyim aslında ve hiç yemek yapmadım. <laughs> Ama çok özlüyorum. Evet.
Peki çok teşekkür ederim.
Bu sorunun muhatabı ben değilim bence.
Okul konaklamasında mı yaşıyorsunuz?
Evet. İSOV'da kalıyorum.
ESO'da kalıyorsunuz.
Evet.
ESO biz de ziyaret edeceğiz. Çok konforlu bir konaklamaya olduğunu söylüyorlar, doğru mu? Sen ne dersin?
Evet, katılıyorum.
Hayır hayır diyebiliriz. <laughs> Aynen.
Yüzüm biraz sanki şey yaptı da.
Zeynep Hanım'ın yanakları biraz morardı. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Yalnız kalmak isteyen kalabilir.
<laughs> Nerede? Sen nerede yaşamayı düşünüyorsun Dubai'de?
Ben 2 aylık geldim. Kısa bir süre için geldiğim için Esav'da kalmaya devam edeceğim. Ama uzatırsam eğer eve çıkmak isterim. Çünkü Marina'da yaşayan arkadaşlarımız çok mutlu, keyifleri yerinde. Ben biraz da bir taksiye bin, taksiye geri dön falan biraz şey oluyor, uğraştırıcı oluyor. Evet. Siz nereye çekiyorsunuz bunu? Ben daha önce sizi hiç görmedim çünkü.
YouTube'da bir kanalımız var. Dünyadaki dil okullarını tanıtıyoruz Türk öğrencilere.
Aa.
İstersen paylaşabilirim. Telefonun yanındaysa kendini izleyebilirsin birkaç ay sonra.
YouTube'da mı?
Yes.
Belki izlemişimdir bile. Siz gelmeden önce çok araştırmıştım.
Evet. Bugün bir sürü subscriber kazandık. <laughs>
Ha? İngiliz. Yüksek lisans için falan da danışmanlık veriyor musun?
Henüz değil.
Henüz değil.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. <laughs> Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Türk yemeklerinin çevresinde gerçekten çok yoğun bir sıra var. Sercan çekmekte çok zorlanıyor. Uygun yer arıyoruz şu anda Türk yemeklerini rahat çekebilmek için. En çok Türk masasının çevresindeki yemekler ilgi görmüş gözüküyor. Yemekleri de çok güzel yapmışlar. Az önce röportaj yaptığımız Zeynep Hanım yapmamış ama baklava bile var gerçekten. Öğrencilerin birbirlerine kültürlerini tanıttığı sosyal aktiviteden şimdi ayrıldık. Görüşmek üzere.